Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz efendim. Merhaba.
Alanya'dan Bolu'ya geldim. Bolu'daki evimizin bahçesine fırın bakıyoruz şimdi, köy fırını. İnşallah güzel yemekler yapacağız bunun içinde de. Şöyle göstereyim. Arkadaş da yardımcı oluyor. Buyurun.
Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Sıla Peyzaj'dan Ufuk Akben. Ablamız seyyar taşınabilir köy fırını almaya geldi. Taş fırın. Fırınımızı tanıttık. Orta boy 12 tane ekmek sığan bir fırın. Altı ateş tuğlası, üstü ısı tuğlası. Önünde mangalı da var. Keyifli, güzel sizler için yemekler pişirmeye devam edecek inşallah ablam burada.
Çok teşekkür ederim.
Sevgiler.
Fırınımızı aldık. Pita ekmeği yapıyoruz. Şu anda hamuru yoğuruyorum. Mayalanmasını bekleyeceğiz. Bahçe fırınımız geldi arkadaşlar. 3 günün sonunda. Bahçe fırınımızı yerleştiriyoruz şu anda.
Az az başa kaçmaması.
Bakalım nasıl indirecekler bahçe fırınımızı.
Yok, bunun sıkıntı yok. Ben bunu indiririm aşağı. Sıkıntı yok bunda.
Görüntüleri vereyim mi abi?
He?
Görüntüleri vereyim mi?
Görüntüleri bakalım böyle. Görüntüleri
Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın canlarım.
Yok, yok. Yok, arkasını besle, arkasını aşağı.
Ekmeklerimiz de olmuş. Çok güzel. Buyurun. Ekmeklerimiz de pişmiş, çok güzel. Yapacaklara afiyet olsun. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın.